Biz Saadet Partiliyiz. Gönlümüz rahat. Amerika'nın ipiyle kuyuya inenlerden değil, Irak tezkeresine karşı çıkanlardan olduk. Gönlümüz rahat. FETÖ ordumuzun içerisinde büyümeye çalışırken arkasında değil, karşısında durduk. Gönlümüz rahat. Ne Esad'la kardeş olacak kadar yakınlaştık ne de Amerika'yla yoldaşlık yaptık. Sadece Suriye bölünmesin diye çabaladık. Gönlümüz rahat. Perez'i mecliste alkışlamadık. Herzog'u törenle karşılamadık. Netanyahu'nun elini sıkmadık. Gönlümüz rahat. Gazze'de soykırım yapılırken İsrail'le ticarete devam edenlere son nefese kadar karşı çıktık. Gönlümüz rahat. İsrail'le ticareti kesemeyecek olanlarla bir kez bile ortak olmadık. Gönlümüz rahat.